Selamlar. Öğrenciye vergisiz telefonlar ile ilgili çok fazla soru geliyor. Buna istinaden, 3 dakikalık kısa bir video ile hangi telefonu almanın daha mantıklı olduğuna değineceğim. Ayrıntılara geçmeden önce, videoya beğeni yollayarak desteklerinizi iletmenizi rica edeceğim. Şimdiden çok teşekkürler. 9500 TL'ye kadar olan telefonlarda destek sunulacağı için, alınması en mantıklı Samsung cihaz, tartışmasız bir şekilde A24. Uzun yıllar sorunsuz bir telefon kullanmak isteyenler için, A24'ün en büyük avantajı, 4 yıl sistem, 5 yıl güvenlik güncelleme garantisine sahip olması. Kırmadan, dökmeden telefon kullananlar, devletin vermiş olduğu desteği, dibine kadar kullanmak için, A24 modelini tercih etmeli. 6.5 inç ekran boyutuna sahip olan model, Super AMOLED ekran teknolojisine sahip ve 1000 nit ekran parlaklığına ulaşabildiği için, gün ışığında yansıma ve parlama sorunları yaşatmaz. Bu fiyat seviyesinde, 90 Hz ekran yenileme hızına sahip cihaz bulmak zor olduğu için, A24, bu detay sayesinde de, muadillerinden ayrışıyor. Uygulamalar arası geçişler oldukça tatmin edici. Ekran kısmında olduğu gibi, batarya kısmında da oldukça başarılı bir görüntü çizen A24, 5000 mAh'lik bataryası ile gün içerisinde şarj sorunu yaşamanızın önüne geçer. 25 Watt hızlı şarj desteğine sahip olan cihazın en büyük handikabı, kablosuz şarj desteğinin sunulmamış olması. Bu fiyat seviyesindeki bir cihaz için, kamerası da oldukça başarılı. 50 megapiksel ana kameraya sahip modelde, optik görüntü sabitleyici bulunuyor. Bu ana kamera ile, 4K video çekilememesi büyük bir handikap olmuş. Ön kamerası 13 megapiksel olan cihazda, bu tarafta da Full HD video çekilebilmekte. MediaTek Helio G99 Yonga setine sahip olan A24, 6 nanometre üretim teknolojisi ile geldi. 6 GB RAM ve 128 GB dahili hafızaya sahip olunması, özellikle okul ve iş telefonu olarak oldukça yeterli özelliklere sahip olmasını sağladı. Bu cihazda, 1 TB'a kadar hafıza kartı desteğinin sunulduğunu hatırlatalım. Cihazın kapak ve çerçeve malzemesi plastik olduğu için oldukça hafif. 195 gram ağırlığa sahip olan model, siyah, yeşil ve gümüş renklerinde üretildi. Kılıf kullanıyorsanız, bu renklerin önemi kalmayacaktır. Çünkü ön taraf artık full ekran. Modelde, 5G desteğinin olmadığını hatırlatalım. 4.5G desteği, önümüzdeki 5 yıllık süreçte fazlası ile yeterli olacaktır. Sonuç olarak, 2023 yılında piyasaya sürülmüş olan ve tam 5 yıl güncelleme garantisine sahip olan A24, alınması en mantıklı, vergisiz telefon olarak duruyor. Hem batarya performansı ile, hem de kamera performansı ile, muadillerinden çok kolay şekilde ayrışıyor. Super AMOLED ekran teknolojisi ve 1000 nit ekran parlaklığı, cihazı tercih etmek için en önemli nedenlerden. Anlatacaklarım bu kadar. Varsa sizlerin de yorumları, mutlaka belirtin.